İşte bir sabah namaza durdum. Camide, camide, camide,
ca ca ca, elleri bağladım, durdum kıyama, her taraf huşu altında. Elleri bağladım, durdum kıyama, her taraf huşu altında. Sen ey Müslüman, beni de götür camiye, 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 ca ca ca, beni de götür dergahınıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dergahınıza, dayanamam tutsaklığa. İşte bir sabah namaza durdum. Camide, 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 ca ca ca, elleri bağladım, durdum kıyama, her taraf huşu altında. Elleri bağladım, durdum kıyama, her taraf huşu altında. Sen ey Müslüman, beni de götür camiye, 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 ca ca ca, beni de götür dergahınıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dergahınıza, dayanamam tutsaklığa.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!